Abi.
O kızın saçının teline bir zarar gelirse
Abi keçiler. Veterinerleri çağırdım
fırtınalardan kimseyi sağ bırakmam.
Bu kızı
ama hiçbiri anlamadı. Ben teker teker ölüyorlar.
kızı kullanarak Adil'in elindeki her şeyi
Abi ölüyorlar, ölüyor.
Bana yarına kadar
Allah'ım yardım et.
Koçariye ya ben.
Allah sen büyüksün ya. Varlıkta bitmiştir.
Teker
Taşacak bu Deniz'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Adil mutlu olmaya ve hayat ona gülümsemeye başladıktan sonra olaylar iyice yoğunlaştı. Sonra, sefalet geride kaldı. İneklere ve keçilere zehir verip hepsinin ölmesine neden olan kişi kimdi? Şerif olmalıydı. Bu eylemden sonra Adil ve Şerif arasında büyük bir düşmanlık doğacak ve bundan sonra yolları kan gölüne dönecek. Aralarındaki husumet eskisinden daha da güçlenecek. Aylin ise Adil'in babası olduğunu hala bilmiyor ve bu davranışlarından da anlaşılıyor, Adil'in babası olduğu gerçeğini henüz keşfedemedi.